Sevgili dostlar, İtalya'ya geldiğinizde üç tip restoranla karşılaşacaksınız. Bir tanesi di ristorante, bizdeki işte garsonla kapıda sizi birinin karşıladığı ve genelde e, rezervasyon yaparak gittiğiniz restoranlar. E, videonun içinde olan Donatello restoran bunlardan bir tanesiydi. Rezervasyonsuz gidemiyorsunuz. Kapıda iyi giyimli bir garson sizi karşılıyor gibi ve harika bir menüsü var. E, bunu öneriyorum, mutlaka gidin ama Osteria diye de bir böyle restoranla bar ve snack arası bir yer var. Burası böyle genelde dışarıya masa atılan e, ya da bistro atılan ama içerisinde pastane gibi diyeyim, peynirlerin falan satıldığı, size her türlü servisin yapıldığı <clears throat> böyle snackli bir, yani with snack dediğimiz, hani hem snack hem ufak tefek atıştırmalıkların olduğu bir şeyler içebileceğiniz bir yer. Üçüncüsü ise Trattoria, bu aile işletmesi bizdeki esnaf lokantası gibi oluyor. Mesela çekemedim ama bir tane gittiğim Trattoria'da gayet güzel bir işkembe yemeği vardı ve çok lezzetliydi gerçekten. Kuzu işkembe. Ee, <clears throat> ve <clears throat> bu mutlaka üçünü de gittiyseniz, hani böyle bir tatil atmosferine girdiyseniz bu üç type of e, restoranda denemenizi öneririm. Şu an ben Bologna'da Piazza Maggiore merkeze bakıyorum. Bulunduğum sokak en popüler yemek sokağı ve onlarca diyeyim, yani e, çok fazla olmamak ama yirmiden az olmamakla birlikte e, en az yirmi yirmi beş tane de osteria var burada ve kesinlikle burada bu şekilde işte bistrolarda bir şeyler yiyip içmenizi, o şehrin havasını, atmosferini almanızı öneririm. E, Bologna'ya gelirseniz osteriaları, özellikle Piazza Maggiore'nin karşısındakileri öneriyorum. Bir de yerellerin gittiği e, bu tip yerler var. Onlar Piazza Maggiore'nin aşağısında kalıyor. Oraya da aşağı linki koyarım. Çünkü orası hem daha ucuz hem de daha az turistik ve daha değişik şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Yes, okay. Trust. Grazie mille.